Herkese merhabalar. Bilim ve Aydınlanma'nın her çarşamba yayınlanan programına hoş geldiniz. Sol TV'deyiz. Bugün Türkiye Psikiyatri Derneği Genel Başkanı Doçent Doktor Koray Başar'la birlikteyiz. İki psikiyatrist Covid döneminde, pandemi döneminde psikiyatrik sorunlar arttı mı? Çok yaygın bir tabirle 3. dalga psikiyatrik sorunlar mı? Onu konuşacağız. Ben tekrar hoş geldin diyeyim Koray.
Hoş bulduk, hoş bulduk Tolga.
Yayınımıza katılmayı kabul ettiğin için de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani medyada da çok yer buluyor açıkçası. Birçok tanımlama da var. Örneğin işte birinci dalganın salgının, yani enfeksiyon hastalığı olarak salgının kendisinin olduğu, ikinci dalganın ise ekonomik ve sosyal sorunlar olduğu, üçüncü dalganın ise psikiyatrik sorunlar olduğu sık sık dile getiriliyor. Hakikaten salgın psikiyatrik sorunları etkiledi mi ve nasıl etkiledi?
Ben ona çok katılmıyorum. Yani dalgalar halinde ilerleyen bir şeyden bahsediyorsak da bu işin ruhsal kısmının, sosyal kısmının, ekonomik kısmının ilkinde yoktu, üçüncüde azdığı gibi değerlendirilmesinin çok doğru olabileceği kanaatinde değilim. Yani aslına bakarsanız bütün bulaşıcı hastalıklarla ilgili de söylenebilir ama böyle toplumun neresinde yaşıyorsanız yaşayın, toplumsal ve bireysel hayatın her yanını etkileyecek olan böyle bir salgının daha ülkeye gelmeden bile birçok insanda psikososyal önemleri, etkileri olduğunu söylemek mümkün. Sonrasında da salgının çok hızlı devam ettiği dönemlerde de, yatıştığını zannettiğimiz dönemlerde de ve daha uzun vadede de salgının psikososyal, ruhsal, toplumsal etkileri olacak diye düşünüyorum. Bunları dalgalar şeklinde düşünmek kolaylaştırıcı olabilir. Ama aslında her dönem ruhsal etkileri olduğunu söylemek mümkün. İlk karşı karşıya kaldığımız zamanki etkileri toplumun demin söylediğim gibi herhalde her katmanını, her bireyini, doğrudan fiziksel olarak salgınla, hastalıkla ilgili bir sorun yaşamasa bile ya da yakınında, çevresinde yaşamasa bile etkiledi. En başta daha çok stresle ilişkili büyük bir belirsizlikle, büyük bir bilinmezlikle karşı karşıya kaldığında kitleler halinde böyle bir duruma maruz kaldığımızda olduğu gibi işte anksiyete düzeylerinde, stres düzeylerinde, bazen karamsarlık, çökkünlükle ilişkili ciddi sorunlar yaşandı. Bu dünyanın hemen her toplumunda yaşanana benzer şekilde ülkemizde de yaşandı. Bazı eşikler düşünecek olursak, yani en kapsamlı metaanalizlerin şimdi söylediği yaklaşık toplumun 1/3'ünde, anksiyeteyle 1/3'ünde, depresyonla 1/3'ünde stresle ilişkili ciddi bozukluklar düzeyinde zorluk yaşandı. Ama bu eşiği geçmese bile toplumun her bileşeninde bütün bunların yaşandığını söylemek mümkün. Uykuyla ilgili problemler, davranışlarla ilgili sorunlar, bunların hepsi salgının kendisiyle de ilgili değil. Çünkü bu salgında hastalığın kendisini bilmiyoruz, virüsün kendisini bilmiyoruz, nasıl bulaştığını, nasıl korunacağımızı bilmiyoruz, ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Yani kendisiyle ilişkili çok fazla belirsizlik vardı. Dolayısıyla anksiyete uyandırması beklediğimiz bir şey zaten. Dolayısıyla her anksiyete, stres ve karamsarlık hastalık değildi ama önemli bir bölümünde de hastalık boyutlarına vardı diye söyleyebilirim. Sonrasında da tedavisiyle ve bulaşma yöntemleriyle de ilişkili başlangıcında itibaren hala aşıyla ilgili bir sürü muallakta kalan konu oluyor olması önemli bir problem salgınla ilgili. Dahası salgınla ilgili alınan tedbirlerin toplumsal yaşama etkileri aslına bakarsanız gene ilk günden itibaren var ve ilk günden itibaren çalışmak zorunda olmanın kendisi de işinize, mesleğinize ya da ekonomik durumunuza göre çalışamaz hale gelmenin kendisi de ya da işinizi olduğundan daha farklı şekillerde sürdürmek de, eğitime devam etmek edememek de, yakınlarınızla temas edememek, sosyal destek çok önemliydi bu dönemde bütün bu etkilerden muhafaza etmek için kendimizi. Ama sosyal desteği sürdürmenin kendisi de aslında bir takım imkanlara sahip olmanızla olmamanızla ilişkili olarak değişebiliyor. Dolayısıyla başlangıçtan itibaren bir stres etkisinden bahsedebiliriz. Ama neyse ki başlangıçtan itibaren hem bireysel hem toplumsal dayanıklılıktan da bahsedebiliriz. Dolayısıyla ilk zamanlardakine göre giderek azalan, yani stresin yoğunlaştığı dönemden sonra giderek azaldığını toplumlarda gördük. Dolayısıyla ruhsal anlamda ilk zamanki bozukluklarla şu anda aynı şeyleri kastetmiyoruz ruhsal etkilenme derken. Ama bunu da şöyle söyleyebilirim gene, toplumun hep baştan beri söylenen bir şey var ya, aynı gemi, aynı gemi. Evet, aynı gemi ama aynı kompartmanda değiliz. Yani hepimiz geminin aynı yerinde değiliz. Dolayısıyla bir bölümümüz bundan daha fazla etkilendi. Bir bölümümüz hiç ıslanmadı bile. Bir bölümümüz de suya battı, boğuluyorum tehlikesi yaşadı. Özellikle cinsiyetle ilgili bir farktan hep bahsedilir. Yaş ve kadın cinsiyette olmak daha fazla etkilenmeyi getirdi beraberinde. Ekonomik farklar çok önemli. Çalışamıyor olmak ya da düşük gelirli olmak çok olumsuz etkiledi. İşte tedbirler herkesi etkiledi gibi düşünüyoruz ama tedbir alamayacak durumda ya da almasına müsaade edilmeyecek durumda önemli kitleler oldu. Özellikle Türkiye'den bahsediyorsak söyleyebilirim. Bunlar tabii ki bu etkilerin her grupta farklı yaşanmasına sebep oldu diye söyleyebilirim. Ruhsal bozukluğu olanlar daha kötü etkilendiler belki bundan.
Stabil seyrediyorduysa bile bozuklukları bu kadar yoğun strese maruz kaldığında alevlenme ihtimali yüksekti ve bu hala yüksek. İşte bunlarla ilişkili doktorlara da erişilemiyor olması ciddi bir sorundu diye söyleyebilirim. O yüzden bu süren bir sergiliyor. Evet.
Ben de onu sormak istiyorum sana Koray. Özellikle pek gündeme gelmedi. Yani çok gündeme geldi açıkçası, işte stresin arttığı, insanların kaygısı ama yani birçok psikiyatrik hastalık da kronik hastalıklar ve bu insanlar düzenli hastanelere geliyorlardı, izleniyorlardı, takip ediliyorlardı. Bu pandemi süreci özellikle kronik psikiyatrik hastalıkları nasıl etkiledi? Yani pek gündeme gelmedi ama hani hakikaten bu insanlar ne yaptılar?
Ya aslında birkaç açıdan olumsuz etkilemiş olmasını bekliyoruz biz. Ama yani çok böyle uzun izlem çalışmaları var mı derseniz şu anda yapılan çalışmalar olduğunu Türkiye'de de dünyada da farkındayım. Bazı ön raporlar da açıklanmış durumda ama çok somut bir şekilde söylemek için biraz zaman geçmesi gerekecek üstünden. Biz birçok hastalığımızın stresin önemli bir tetikleyicisi olduğunu biliyoruz. Yani hastalık varsa ve yatışmış durumdaysa belirtiler, bu kadar yoğun strese maruz kalmanın bunu tetikleyebileceğini biliyoruz. Bunun dışında birçok hastalıkta sürdürülmekte olan tedavinin düzenli kontroller gerektirdiğini biliyoruz. İşte bunların aksamış olmasının önemli sonuçları olmuştur diye tahmin ediyoruz. Bunu öngörmek çok zor değil. Bunu klinikte çalıştığımızda bilimsel bir şey söylemek zor bununla ilgili. Ama klinikte çalıştığımızda görüyoruz. Yani acile gelen hastalar ya da bir krizle gelen hastalarda bu krize evrilmeye giden yolda aslında sağlık hizmetine erişememenin önemli bir etken olduğunu görüyoruz. O yüzden başlangıçtan beri aslında bütün psikiyatristler ve ruh sağlığı alanında çalışanların çabası insanlara erişilebilir ruh sağlığı hizmeti sunmak yönünde oldu ama bulaşla ilgili riskler nedeniyle bu da çok kolay değildi. Hala da uzaktan yardım sağlamakla ilişkili tüm ülkede erişilebilir, kullanılabilir bir sistem maalesef oluşturulmuş, kurulmuş değil. O yüzden daha çok yerel çabalarla bir şeyler yapılmaya çalışıldı diye söyleyebilirim. Öyle.
Peki burada bir şey sormak istiyorum. Özellikle bu telepsikiyatri, yani uzaktan yardım da bu pandemiyle birlikte bir anda psikiyatrinin gündemine girdi. Yani Türkiye Psikiyatri Derneği nasıl bakıyor buna? Örneğin kamuda uygulanabilir bir şey mi telepsikiyatri? Uygulanıyor mu? Bu konuda ne dersin?
Biz uygulanabilir olmasını istedik aslına bakarsanız. Telepsikiyatri ve teletip uygulamaları daha öncesinde de hep gündemde olan ama çok da <clears throat> <clears throat> yaygın uygulanmış olan şeyler değillerdi ama bu salgınla birlikte salgınla ilgili gördüğümüz, bildiğimiz birçok şeyi daha önce bu salgına maruz kalmış olan toplumlardan model aldık aslına bakarsanız ve teletip uygulamaları çok yaygın bir şekilde kullanıldı ve insanların hastanelerden uzak kalmalarını ama sağlık hizmetine erişebilmelerini sağlayabildiğini gördük. Bunu psikiyatri alanında uygulamak belki diğer branşlardan çok daha kolay ama Türkiye'de mevzuat buna müsaade etmiyor. Teknik altyapıyla da ilgili zorluklar var. Telepsikiyatri de gene evinizden bir psikiyatra görüşecekseniz bir internet bağlantısı ve teknik altyapı gerektiriyor zaten. Ama buna sahip olan kişilerin bile bu hizmete erişememesini sağlayan şey aslında merkezi bir düzenleme. Yani özel ya da kamu alanında böyle bir hizmet verebiliyor olmakla ilgili ciddi değişiklikler yapılması gerekiyor. Aslında Türkiye Psikiyatri Derneği baştan beri bakanlıkla kurduğu temaslarda bu düzenlemeleri yapması için ısrarcı oldu. Hem Bilim Kurulu hem Sağlık Bakanlığı'na. Ama başka alanlarda yaptığımız birçok şey gibi bunda da çok sözümüzü dinletebildiğimizi zannetmiyorum. Bir kıpırdanma oldu telepsikiyatri ile ilgili, kamuda uygulanması ile ilgili ama halen çok sınırlı bir kullanımı var diye söyleyebilirim. Yani sadece karantina ya da COVID tedavisi altında olanlarla sınırlı bir kullanımı var. Ne kadar yaygın olduğunu bilmiyorum. Ve oysa telepsikiyatri daha çok aslında bu hizmeti yaygınlaştırabilmekte fark yaratacak diye düşündüğümüz bir şey. Onun için bakanlığın bir şeyler yapması gerekiyor. Türk Tabipleri Birliği Uzmanlık Dernekleri Eşgüdüm Kurulu aslında hızlıca bir çalışma içine girdi bu konuyla ilgili ve Türkiye Psikiyatri Derneği'nin daha önceden de çalışmakta olan çalışma birimi de oraya bir temsilci gönderdi ve aktif olarak bu işin usullerini, kurallarını, etik yönlerini tartışarak bir kılavuz hazırlama çabası içindeler. Yani belki bakanlığa da yol gösterecek olan bir çalışma içinde diye söyleyeyim Türk Tabipleri Birliği ama mevzuatla ilgili değişiklik tabii bakanlığın yapması gereken bir şey. Bence demin dalgalardan bahsediyorduk. Bu psikiyatriye ya da ruhsal desteğe ihtiyaç daha önceden bir ruhsal bozukluğu olmayanlarda da arttı. Ruhsal bozukluğu olanlarda da kötüleşmeden bahsediyorsak çok ciddi anlamda şu anda psikiyatristlerin yoğun bir şekilde hizmet vermesi gerekiyor. Biz baştan beri psikiyatristlerin bu alanda daha çok çalışmaları gerekliliğiyle ilgili hep ısrarcı oluyorduk ve bu bundan sonraki dönemde de devam edecekse ve salgınla da ilgili hızlı bir kontrol beklemiyorsak hala geç değil diye düşünüyorum telepsikiyatriyi yaygın bir şekilde kullanılabilir hale getirmekte. Ama problem şu, bu bir seçenek olmalı. Bu dayatılmamalı insanlara. Ya onu da yani parantez içinde söylemiş olayım. Yani insanlara sağlanacak tek hizmetin bu olmadığından emin olmak gerekiyor.
Tam da bu noktada aslında ilginç bir gelişme de yaşandı. Bilmiyorum katılır mısın? Bu pandemiyle birlikte psikiyatriyle ilgili bir mesele daha oldu. Biraz popüler bir mesele. Özellikle işte bu yeni tip televizyon yayıncılığında terapi odaklı, psikiyatrist odaklı diziler birden gündeme geldi. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Yani Türkiye'de psikiyatriye ya da klinik psikolojiye yönelik ilgi mi arttı? Bazı tabular vardı, bunlar mı aşılıyor, ne oluyor?
Ben bunun çok salgınla ilgisi varlığından emin değilim. Yani bu salgınla denk gelmiş olması birbiriyle bir ilişkisi var mı arasında bilmiyorum. Ama insanların salgınla ilişkili yaşadıkları zorluklar konusunda yardım alacaklarsa bu yardımın, yani hastalık boyutuna varsın ya da varmasın, bu yardımın ağırlıklı olarak terapiyle, konuşmayla ve paylaşmayla ilişkisi var diye düşünüyorum. Dolayısıyla öncelikli olan şey ilaç değildi salgındaki zorlukların üstesinden gelmek için. Ama ben dizilerin hemen salgın sırasında planlandığını düşünmediğim için ben salgına bağlamıyorum terapiye ilgi olmasını. Terapi aslında psikiyatri alanı ile ilişkili bence ilgi duyulan alanlardan biri ama yanlış bilgilendirmenin ya da yanlış uygulamaların ön plana çıkmasının da çok kolay olabileceği bir alandı. Dolayısıyla dizilerdeki temsil kısmı önemli. Bunun gündem haline gelmiş olması, bunun konuşulur olması psikiyatri ve ruh sağlığı ile ilişkili uygulamalar açısından biraz sevindirici. Ama hala korkarım psikiyatrinin ve psikolojinin, psikoterapiyle ilgili eğitimlerle ilgili eksiklikleri, bunlarla ilişkili düzenlemelerde sorunlar olması nedeniyle biraz temkinli yaklaşmak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü örneğin gösterilen örneklerde bile aslında sorunlu alanlar var. Bunlar da tartışmalarda gündem haline geldi aslına bakarsanız ama bu konularda düzenlemelere daha fazla bilgi sahibi olmaya ihtiyaç var diye düşünüyorum. Ama salgın terapiyi arttırdı mı derseniz ben çok o kanaatte değilim. Ama telepsikiyatri ile ilaç vermektense terapi yapmak daha teknik olarak mümkün diye tahmin ediyorum.
Ama sanırım bir yandan da hani Türkiye Psikiyatri Derneği'nin uzun yıllardır uğraştığı bir konu. Yani işte sınırlar, bu ruh sağlığı hizmetlerindeki sınırlar, bunların ihlal edilmesi, bu terapi ya da buna benzer başlıkların gündeme gelmesi bu tartışmayı da sanki biraz alevlendirdi diye gözlemliyorum.
Evet, evet.
Bilmiyorum siz nasıl görüyorsunuz?
Evet. Yok, ben o yüzden faydalı olduğunu düşünüyorum bu anlamda. Yani hani terapinin gündeme gelmiş olması, terapinin neye benzer bir şey olduğu ile ilişkili tartışmaların başlamış olması, insanların repertuarına terapiyle ilgili sözcüklerin girmiş olması bence olumlu bir gelişme ama bunu kullanmak gerekiyor. Bunu doğru yolda ilerletmek gerekiyor sanıyorum bu tartışmayı.
Peki siz ne yaptınız? Yani Türkiye Psikiyatri Derneği bu pandemi sürecinde neler yaptı? Bize nasıl bir
Yani bizim birkaç hedef kitlemiz var ve en temel hedef kitlemiz aslında üyelerimiz. Yani biz üyelerimizin yaşayacakları zorluklarla ilişkili olarak ne yapabiliriz diye baktık ve aslında demin söylediğim gibi salgın daha ülkemize ayağını basmadan önceden başlayarak biz daha önce kitlesel travmalarla ilgili deneyimlerimizden de derneğimiz bu anlamda çok deneyimli ve hem meslektaşlarımıza hem de genel topluma yönelik hizmetle ilişkili deneyimli bir ekibimiz var. Hızlı reaksiyonlar veren bir çalışma birimimiz var travma ile ilgili. Onlar ve bütün diğer çalışma birimlerimizle hem psikiyatristlerin karşı karşıya kalabilecekleri konularla ilişkili salgında kaynak metinler oluşturmaya başladık. Başlangıçta çeviriler, sonra çalışma birimlerimizin kendi çabalarıyla metinler oluşturduk diye söyleyebilirim. Bunlar hem psikiyatristlere yönelikti, bir bölümü sağlık çalışanlarına yönelikti çünkü sağlık çalışanlarının çıkmazda kalabilecekleri ciddi zorluklar vardı. Bir bölümü aslında yöneticilere yönelikti. Yöneticilerin sağlık çalışanlarıyla ve salgınla ilişkili ne yapmaları gerektiğine dair. Bunları olabildiği kadar yaygınlaştırmaya çalıştık internet üzerinden. Yöneticilerle ilgili olanları iletmeye çalıştık aslında Bilim Kurulu'na ve Sağlık Bakanlığı'ndaki ilgili birimlere. Psikiyatristlere maalesef merkezi alanda bir plan yapılmadı. Yani yatarak tedaviler nasıl sürdürülebilir, ayaktan tedaviler nasıl sürdürülebilir diye biz hızlıca bununla ilişkili modeller geliştirmeye çalıştırdık ve üyelerimize ulaştırdık. Yani salgın koşullarında poliklinik hizmeti nasıl sürdürülebilir, yatarak tedavi nasıl sürdürülebilir diye bakanlığın da daha sonra önerileri oldu. İlk başta aslında psikiyatri hizmetinin verildiği ortam ve ilişki biçimleriyle ilgili şeyler ürettik diye söyleyebilirim. Bunların bir kısmı yazılıydı, bir kısmı videolar hazırladık. Yani zaten halihazırda kullandığımız eğitim tekniklerinden biri videolar hazırlamak. Bunların bir bölümü de aslında topluma yönelikti. Yani topluma örneğin büyük bir strese maruz kaldıklarında, baş etmekte güçlük çektiklerinde nasıl bu stresle baş edebileceklerine dair basit teknikleri hem yazılı hem görsel olarak sunduk. Kendi imkanlarımızla bir kampanya düzenledik aslında. Kaygıyı değil dayanışmayı bulaştırın diye. Çünkü salgının başlangıcından beri aslında maruz kalınan stresle insanların kaygı tepkisi vermesi çok beklenilir bir tutumdu ve bazen bu korunma davranışının da önüne geçecek şekilde bulaşabiliyordu, insanlarda deneyimlenebiliyordu. Dolayısıyla biraz derneğin kendi imkanlarıyla, bazı meslektaşlarımızın gönüllü desteğiyle, bazı ünlü kişilerin destekleriyle, sosyal medya zaten herkesin daha çok kullandığı bir şeydi eve kapanma dönemlerimizde. Yaygınlaştırmaya çalıştık bu mesajı. Topluma yönelik de yaptığımız bu oldu diyebilirim. Ama sağlık çalışanları önemli bir risk grubuydu başlangıçtan itibaren. Biz baştan itibaren bütün kamu otoritesine asıl olarak sağlık çalışanlarının ruhsal ve bedensel sağlığı korunmalı diye defalarca yazı yazdık, her konuştuğumuzda söyledik ama Türk Tabipleri Birliği ve bizim ve başka meslek derneklerinin, sağlıkla ilgili çalışan grupların Çabası ne kadar karşılandı bilmiyorum. Biz bir destek hattı oluşturduk ve ilk 2 ay salgının çok yoğun yaşandığı ve hastanelerde yükün çok ağır olduğu ve polikliniklerin kapalı olduğu ilk 2 ay telefonla 7 gün 24 saat açık olacak şekilde sağlık çalışanlarına ruhsal destek hattı açtık ve çalıştırdık diye söyleyebilirim hızlıca. Şimdi de bundan sonrası ile ilgili hazırlık yapmamız gerekiyor. Çünkü bundan sonrası dediğimiz artık salgının o kadar akut etkileri diyemeyeceğim ama örneğin yaslar, ayrılıklar, bunlarla ilişkili artık polikliniklere insanların giderek artan şekillerde gelebileceği bir dönemdeysek her zaman ilgilendiğimiz konulardan farklı konuların daha ağırlıklı bir şekilde polikliniklerde karşımıza çıkabileceğini biliyoruz. Bunlara hazırlıklı olmamız gerekiyor ya da hizmeti nasıl arttırabiliriz, telepsikiyatri gibi konularla uğraşmamız gerekecek sanıyorum.
Şimdi ise son bir soru olarak senin de çok emek verdiğin bir toplumsal kesimle ilgili bir soru sormak istiyorum. Özellikle LGBT bireylerle ilgili birçok çalışmam var. Hem psikiyatrik açıdan hem de sosyal açıdan biliyorum.
Evet.
Pandemi LGBT bireyleri nasıl etkiledi? Pek gündeme gelmedi ama nasıl etkiledi?
Belki aslında en başta söylediğim şeyden devam edebilirim burada. Yani aynı gemideyiz meselesinden. Yani toplum içerisinde zaten dezavantajlı olan ya da dışlanmaya, ayrımcılığa maruz kalan grupların hepsi için söyleyebilirim. Salgın veya buna benzer kriz dönemleri aslında bütün bu ayrımları, ayrımcılıkları çok daha keskin hale getirebiliyor. LGBTİ'nin de yaşadığı bu oldu. İşte mülteciler için de, göçmenler için de aynı şeyleri söyleyebilirim. Maalesef zaten zor olan destek kaynaklarına erişmekle ilgili daha ciddi zorluklar yaşadılar diye söyleyebilirim. Yani hiç kamusal ya da yapısal bir ayrımcılığa maruz kalmasalar bile örneğin kendilerini kabul etmemiş, benimsememiş olan ailelerle bir arada kalmak, kapalı kalmak zorunda olmaları, özellikle kapamaların ve kısıtlamaların yoğun olduğu dönemde birçok ergen çocuk ve genç için ciddi bir zorluk olmuştur diyebilirim. Mesela bu dönemde kadına yönelik şiddetle ilişkili ev içi, hane içi şiddetle ilişkili de bir artıştan bahsetmek mümkündü. Aynı şeyin LGBTİ çocuk ve ergenler için de söz konusu olmuş olabileceğini söyleyebilirim. Bilimsel bir çalışmayla söyleyemem ama yardım hatlarını aramaların çok ciddi bir şekilde arttığını söyleyebilirim. Tıbbi olarak yardım almak istediklerinde buna erişimleri özellikle elektif kabul edildiği için işlemler ciddi anlamda zorlaştı. Sosyal desteği daha çok kendilerine benzer güçlük yaşayan kişilerle temas etmeleri üzerinden sağlayabiliyorken bu sosyal ilişkilerle ilgili engellemelerin ortaya çıkması daha da şiddetli bir şekilde arttırdı diye söyleyebilirim ama bunlarla kalınmadı aslına bakarsanız.
Bir de kamu otoritesinin, işte Diyanet İşleri'nin yaptığı açıklamalar gibi damgalanmayı arttıracak sözleri, söylemlerinin nefret suçu ve ayrımcı davranışları destekleyecek ve arttıracak şekilde tutumu değiştirdiğini söyleyebilirim. Bunları bilimsel çalışmalarla söylemek çok kolay değil ama bütün LGBT örgütlerin destek etkinliklerinin de aslında uzaktan desteğe dönüştüğünü söyleyebilirim ve açıkladıkları raporlarla, arama miktarlarıyla, aramaların konularıyla ilgili dökümlere baktığınız zaman kamusal alanda LGBT düşmanlığını destekleyecek herhangi bir şey söylendiğinde maruz kaldıkları nefret suçlarının da ruhsal olarak yaşadıkları güçlüklerin ve destek arayışının da arttığını görmek mümkün. Özellikle kapanma dönemi bu anlamda çok olumsuzdu diye söyleyebilirim. Dolayısıyla onlara yönelik ya da işte sadece LGBT'den bahsetmiyorum ama zaten dışarıda kalmış olan grupların ruhsal bedensel sağlığına yönelik birkaç adım daha fazla atılması gerekiyor. Yeniden açılmayla ilgili, yeniden hizmetlerin açılmasıyla ilgili bir şey yapılacaksa. Aslında burada yani bu soruyla doğrudan ilgili değilse de bir yandan örtüşen bir şey, ruhsal bozukluğu olan kişilerle de ilişkili bunu söylemek mümkün. Birçok çalışma şunu gösteriyor artık, hem hastalanma hem de ölümle ilişkili salgında risk gruplarından biriydi. Yani sadece ruhsal etkilenme açısından değil, kronik ruhsal bozukluğu olan gruplar daha fazla etkileniyorlardı. Şimdi bugünlerde aşıdan bahsediyorsak bizim de artık aşı konusunda kronik diğer hastalıklara ne kadar öncelik veriliyorsa en az onun kadar kronik ruhsal bozukluklara öncelik verilmesi gerektiğini giderek yüksek sesle söylememiz gerekiyor diye iletmiş olayım.
Çok doğru, çok doğru. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Bugün Doçent Doktor Koray Başar'la birlikteydik. Türkiye Psikiyatri Derneği Genel Başkanı. Pandemi ve ruh sağlığını konuştuk. Herkese sağlıklı ve normal bir günler bir an önce kavuşmamızı diliyoruz. Herkese iyi günler. Teşekkür ederiz Koray.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.